Herkese merhabalar. Bugün çok güzel bir proje yapacağız. Hurdalardan kendime dolaplı bir masa yapacağım. Bunun üzerinde elektronik işler yapmayı planlıyorum. Kafamda planlamıştım. Şimdi bakıyorum nasıl görünecek. Yerlerine diziyorum tek tek. Ölçüler alıyorum. Yükseklik biraz fazla. Kullandığım masa olarak kullanacağım da bir çekmeceli dolabın kapağı. Onun kapağının arka tarafı çok düz ve ağacı da güzel. Bunun üzerinde çok güzel çalışılacağını düşünüyorum. O yüzden onu kendime masa olarak kullanacağım. Yan taraflarına da dört tane çekmece ekleyeceğim. Bunun için gerekli ölçüleri aldım. Hızlı bir şekilde girişeceğim birazdan. İyi seyirler.
Dört çekmeceli dolabım tamamdır. Farklı yüksekliklerde yaptım. Çok rahat bir şekilde açılıp kapanıyor. Şimdilik geçici olarak aletlerimi üstüne koydum. Burası da elektronik masam olacak. Burada sadece elektronik işler yapacağım. Evet. Güzel oldu. Tabii daha buralara rafta koyacağım. Malzemeleri koyabilmek için. Güzel oldu. Yan tarafında kapladım bu şekilde. Güzel bir görüntü olsun diye. Üstünü kaplamak istemedim çünkü yırtılır. Pis bir görüntü olur. Bu şekilde daha güzel olduğunu düşünüyorum. Siz izlemeye devam edin. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.